Samsun'da özel bir hastane altı yüz elli üçüncü Tarihi Kırkpınar Güreşlerinde baş pehlivan olan Fatih Atlı'ya bir yıllık sağlık sponsoru oldu.
Lan kime bakacağız? Her taraf.
Fatih.
Sponsorluk Başpehlivan Fatih Atlı dışında ailesiyle antrenörü Bayram Ertan'ı da kapsıyor.
Allah Allah.
Sen hem söyle hem pehlivan şimdi tamam. Meydan okuyorsun. İyi oldu. Evet.
Hastane Genel Müdürü Doktor Hakan Özcan, Türkiye'nin şampiyonu, Samsun'un gururu Fatih Atlı'ya sağlık sponsoru olmaktan büyük mutluluk duyduklarını, Atlı'nın ailesinin ve hocasının her türlü sağlık problemlerinde yanlarında olacaklarını söyledi.
Ve inşallah olduğu sürece ömür boyu onun her türlü sağlık problemlerinde, spor yaralanmaları dahil ailesinin, evli miyiz, bekar mıyız? Çocukları dahil hepsinin ve hocasının da, hocanın emeği yadsınamaz bu işlerde, değil mi? <laughs> En az şampiyon kadar önemli. Onların her türlü sağlık probleminde biz Medical Park olarak yedi yirmi dört her zaman gece gündüz demeden her türlü sağlık hizmetini
Samsunlu güreşçi Başpehlivan Fatih Atlı, verilen bu destekten oldukça memnun kaldıklarını ifade etti.
Bizim Medical Park engelli gücü spor takımımız da var. Evet. Diğer kalem de gelsin.
Fatih Atlı'nın yaşadığı gururu paylaşmaktan mutluluk duyduğunu dile getiren grup koordinatörü Doktor Hikmet Çavuş ise şöyle konuştu.
Sağlık grubu olarak Türkiye'nin şampiyon pehlivanı, hemşerimiz, Samsun'un medarı iftiharı Fatih Atlı'ya sağlık sponsoru olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Fatih Atlı.
Onun